Günaydın, sabah çayıyla karşınızda Asmalı Mescid'deyim. Birazdan çok sevdiğim bir yazarla buluşacağız. Yasemin Özek. Yasemin Özek, Angeliki ve Mehmet'i yazdı ve ben bu kitabı çok büyük bir keyifle okudum. Bu kitap bu mahallede geçiyor ve bir tavernada geçiyor. Ee, bu taverna artık olmasa da biz bugün bana göre İstanbul'un en keyifli ve en eski, en hoş mekanlarından biri olan ve gerçek bir taverna üslubunu koruyan Asmalı Cavit'te birazdan buluşacağız. Hoş geldiniz. Görüşmek üzere. Merhabalar. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Biraz önce bahsettiğim üzere e, Angeliki ile Mehmet benim çok sevdiğim bir kitap. E, şu anda e, tam nereden aldığını bilmiyorum. Ya Bebek'ten aldım ya Tünel'den aldım.
Öyle mi?
Evet, e, yazın başında aldım. E, çok büyük bir keyifle okudum. E, <laughs> bir sürü sebebi var.
Aa, ne mutlu, ne güzel.
E, biri gerçekten e, yurt dışında yaşadım. otuz beş sene sonra Türkiye'ye döndüm.
Hı hı.
Nostalji benim için çok önemli. Takipçilerim de beni öyle tanıyorlar. Gerçekten e, geçmişin e, izlerini ve adımlarını takip ediyorum. E, onun için bu kitap gerçekten bana birebir e, çok sevdiğim e, bir e, tema ile geldi.
Ay ne güzel.
Yasemin Özek bugünkü e, sohbetimizdeki konuğumuz. Kitaptan başlayalım. Her şeyden önce ben bu kitabı aldığımda sizi tanımıyordum. Sonradan sosyal medyada tanıştık. Dolayısıyla ilk önce bir imza atın.
Evet. <laughs> Tamam, peki.
Öyle başlayalım. Biz bugün e, iki bin e, yılında e, karşı restoran Yakup'la birlikte açılan bir şaraphanedeyiz. E, bu şaraphane iki bin dört yılında Asmalı Cavit olarak bir meyhaneye dönüştürülmüş. Ve bence e, hala eski meyhane üslubunu e, taşıyan ender mekanlardan biri.
Evet.
Asmalı Mescid'le tanışmam da benim Galatasaraylı sınıf arkadaşlarımla e, buluşmam yoluyla olmuştur. E, mahallemde olması büyük bir avantaj. Gelelim Angeliki ile Mehmet'e. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda geçiyor galiba.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir senelerinde geçiyor.
Senelerinde geçiyor. Yani ben o zamanlar altı yedi yaşındaydım. Ee, daha önce Büyükada'da yaptığım çekimlerde de bahsettim.
Hı hı.
Tabii e, azınlıkların e, daha fazla iç içe e, Yaşadığı bir Türkiye'de yaşıyorduk o zaman. Bana biraz e, bu fikrin nasıl doğduğunu anlatır mısın?
Aslında bu fikir bende hep vardı. Yani e, özellikle karşı kıyının hikayeleri, azınlıklarla ilgili olan hikayeler hep çok ilgimi çekiyordu. Bir de benim anneannem zaten Beyoğlu'nda yaşıyordu ve ben çocukluğumdan beri hem onun anlattıkları daha da eski zamanlardan hem benim ufak çocukluğumda da şahit olduğum bir sürü anı var. Beyoğlu zaten halen Beyoğlu'nda oturuyorum. Asla vazgeçemeyenlerdenim.
Süper.
Ee, o yüzden hani e, hepsini bir araya getirmek istedim açıkçası. Biraz Beyoğlu'na gönül borcu, biraz e, dostlarımıza gönül borcu. Hani de, siz de demin dediniz, eskiden çok daha fazla sayılarda e, burada hep birlikte yaşıyorduk.
Evet.
Giderek azaldılar. Biraz aslında öyle çıktı.
Bana çok yakın hikayeler bunlar.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi Büyükada kültüründe bayağı bir Rum komşularla doğup büyüdüm.
Tabii.
Bir de açıkçası benim ailemde bile iki farklı dinden, ibadetten gelen insanların evlilikleri var. Ve bu evlilikler olduğunda gerçekten büyük fırtınalar kopmuştu. O yüzden bunun çok gerçek bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Gerçek mi?
Gerçek değil, benim kurgum ama ben de hani çok inanıyorum ve biliyorum ki hani milyonlarca <laughs> Angeliki, Mehmet ve benzeri var. Ama benim kurgum gerçek değil.
Anladım. Ben Angeliki diyorum. Angeliki diye düzeltiyorum şimdi. Tabii e, melek demek değil mi? E, dolayısıyla e, biraz ondan bahsedelim.
Evet, Yunanca.
Angeliki kim?
Güzel <laughs> soru. Ee, Angeliki, yani tabii benden, benim gözlemlediğim bir sürü insandan da çok e, fazla e, etkisi olduğuna eminim. Annemin anlattığı arkadaşlar, yani hep yani birebir şu kişi diyemem. E, ama o dönemlerde bütün naifliğiyle aslında Beyoğlu'nda yaşamış ve dönemin getirdiği naifliğe sahip bir karakter. Artık onları da birazcık kaybediyoruz.
Kitaptaki kurgusu nasıl?
Kitaptaki kurgusu e, Angeliki bir e, mey- babadan, hatta dedesinden kalma bir meyhanede e, liseyi bitirdiği sene e, babasının yanında hafta sonları çalışmaya başlıyor ve aslında e, meyhaneci olmak istiyor. Fakat babası Panayotis, özellikle annesi Elena, e, biraz buna e, şeyler, hani o babasından el almak istiyor. Annesi ise Beyoğlu'nda balık pazarında kız başına nasıl meyhaneci olabilirsin? O bir an önce onu bir Rum genciyle evlendirmek istiyor. Ama Angeliki biraz böyle e, başının dikine giden inatçı bir kız. Bir de müthiş bir baba kız aşkı var orada. O yüzden babasını e, ikna ediyor ve meyhanede onlarla birlikte, babasıyla birlikte çalışıyor.
Ve tam karşıdaki meyhaneye de ciğer aldıkları ciğercinin oğluna, Mehmet'e aşık oluyor.
Evet, Mehmet, e, Angeliki'nin babasının e, meyhanesinin karşısında olan bir ciğercinin oğlu.
Evet.
E, Yağız, Deli Türk delikanlısı, zor bir kişilik gibi duruyor.
Yağız Türk delikanlısı.
Çünkü sanıyorum ikisinin tanışması aslında Mehmet'in kız kardeşi yüzünden oluyor. Angeliki ile Mehmet'in kız kardeşi Ayşe çok iyi arkadaş.
Evet, Ayşe'nin. Tabii aynı sınıfta okuyorlar lisede ve lise son dönemleri zaten hikaye. Ya önce ben biraz daha ileriden başlatıyorum. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmişte başlıyorum. O zaman adı İstanbul Kültür Sarayı, A K M'deki Cadı Kazanı oyununda büyük bir yangın çıkmıştı ve A K M bayağı yerli bir olmuştu neredeyse.
Evet.
Aslında o günün sabahında başlıyor hikaye. Sonrasında bir altı ay kadar geri gidiyorum ve nasıl tanıştıklarını öğreniyoruz. Lise son sınıfındalar ve bir e, Hilton Oteli'nde bir çay mezuniyet partisi yaklaşıyor Angeliki ve e, Ayşe'nin. E, Ayşe'nin ailesi izin vermeyince Angeliki e, bunun hesabını sormak istediğinde yolları Mehmet'le kesişiyor. Mehmet de o sırada askerden yeni gelmiş.
Evet, böyle nefretle başlayan aşklardan değil mi?
Evet.
Gerçekten e, bu dokuyu çok iyi yakaladığını düşünüyorum. Onun için benim için çok e, inanılır bir hikaye.
Çok teşekkür
E, mesela Hilton'daki çay. E, Hilton'da çay içerek büyüdüm ben de. O kadar ki düğünüm bile orada olsun istedim. Dolayısıyla bunları yakalamanın sebebi e, senin e, yetiştiriliş tarzın mı, İstanbul'u tanıyış tarzın mı yoksa araştırmalarında mı karşına çıktı?
Önce yetiştiriliş tarzı diyebilirim. Ee, ikincisi kişisel merakım. Yani İstanbul ve Beyoğlu ve açıkçası halen daha öyle herhangi bir konuda o dönemler ve dönem hikayelerini çok seviyorum. O dönemki yaşanmışlıkları.
Evet,
Yani hepsinden sonra tabii ki biraz da araştırma. Yani hani bu hikayeyi yazarken bir yanlışım olmaması için değil, umarım olmamıştır da.
tabii. Olmadığı, ben de onu merak ediyorum. Yani mesela zamanında e, hazır giyim yerine evde terzi gelmesi.
Evet.
Orada var. E, Hilton dediğim üzere var. E, ailenin e, diğer fertlerinin e, tavırları birebir aynı. Dolayısıyla ben bunun o kadar senin e, e, yaşanmışlığı nasıl yakaladığını merak ediyorum. Yani bir yazar açısından konuşmak gerekirse teknik çalışman, yani bu kitabı e, kurguladıktan sonra başlayış ve ilerleyişin nasıl oluyor?
Hı hı. Yani bir kere gerçekten hani o e, bu civarda yaşamış ve o dönem yaşamış insanların hikayelerini tabii çok dinledim. Ama e, mesleki olarak da yazar olduğum için gerçekten çok gözlem e, yaptığımı düşünüyorum. Ve onların da hani meğersem anneannemi dinlerken anneannemin kimisi anneannemin komşusundan izler var, komşularından izler var. Onlar da herhalde e, yer etmiş.
Ee, hani öncesinde kurguyu çıkarttım tabii, teknik kısmı ama e, ben zaten hani heyecanlanabildiğim bir şeyi yazmaya başladığımda tamamen olayın içinde oluyorum.
Evet.
Ve artık yeri geliyor ben o modadaki e, denize girilen plaja, kadınlar plajında hissediyorum kendimi. Yeri geliyor hakikaten de o baloya gidiyorum ya da Markiz'de evet o kokteyli içtim Dimitri ve Ayşe ile birlikte. Hatta bir arkadaşımın annesi kitabı okuduktan sonra e, ve bununla ilgili birkaç tane daha benzer yorum aldım. Benim yaşımı duyduklarında inanamamışlar.
İnanılmaz.
Karşılarında böyle daha yetmiş yaşlarında bir yazar bekliyorlarmış. Tabii bu çok mutlu etti beni.
Evet, gözlemlerin çok doğru. Peki e, bu süreç ne kadar aşağı yukarı? Hani e, ilk başladığınla bitiriş arasında
E, bir sene.
bir sene.
Ama bir sene öncesinde şimdi kitabın devamı geleceği için mesela şu anda da tam o süreçteyim.
Evet.
E, bilgisayar başında olmuyorum ama kafamda hep bir yerlerde dönüyor hikaye. Hani oturup bir şey de yazmıyorum. Belki arada notlar alıyorum. Ee, sonra oturup hikayeyi kurmaya başlıyorum. Derken böyle orada hemen bir bırakıyorum. Uzun bir araştırma süreci. Sonra böyle bir karşımda çalışma masamda büyük bir tahta var. İşte kıyafetler, saç modelleri beni olayın daha çok içinde tutacak. O dönemin krokisi mesela Taksim Meydanı, Taksim'de şu an hiçbir yer, birçoğu yerli yerinde değil.
Değil.
Hepsinin olduğu bir kroki çizip tamamen orada e, yani yazmaya başladıktan sonra bir sene sürdü ama totali bir buçuk sene sürdü diyebilirim.
Şimdi e, kitabı okusun istiyorum insanlar. Dolayısıyla tam manasıyla ne olduğunu e, ve nasıl bittiğini konuşmak istemem. E, fakat devamı gelecek diyoruz, değil mi?
Tamam, doğru. Evet, gelecek.
E, ben şahsen sanıyorum ilk tanıştığımızda da onu yazmıştım. Devamı ne olacak diye.
Evet.
Bunları e, bu çiftin başına ne geldi? E, gerçekten merak ediyorsun. Çok okuyorum. E, yurt dışında da çok okudum. Tabii e, Amerika'da yaşadığın zaman e, kitap yazarlarının en büyük hayallerinden biri bunun e, Hollywood tarafından keşfedilip filme dönüşmesi. Öyle bir arzun var mı?
Tabii ki aslında yani hani şu ana kadar bununla ilgili bir çalışmam yok ama özellikle bu hikayenin hani ben ilk romanımda da e, istemiş e, istemiştim. Onunla ilgili biraz daha bir, bir takım çalışmalar var ama bu yani e, açıkçası ben bir sürü insanın da özlediği bir dönemi anlattığını düşünüyorum hali hazırda. E, aşk her zaman zaten herkesin izlemekten ve ya da okumaktan keyif aldığı bir şey.
Evet.
Ve biraz böyle yani Beyoğlu'nun o dönemi olabildiğince ölümsüzleşsin istiyorum. En çok da bu yüzden aslında çok isterim. Hatta Yunan-Türk ortak yapımı olsa ne de güzel olur.
Seyircilerin e, yüzde kaçının hangi cinsiyette olduğunu bilmiyorum ama e, kendi takipçilerimden biliyorum. E, tabii bayanlar e, gerçekten e, daha dikkatli bu konularda ve daha istekli.
Hı hı, evet.
Ben e, bunu e, seyretmeyecek ve sevmeyecek e, bir e, Türk insanı düşünemiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, gerçekten çünkü çok akıcı.
Çok teşekkür ederim.
Hikaye yalnız böyle bir sosyolojik tarafı var, psikolojik tarafı var, siyasi tarafı var. Ee, ne kadar dokunmamaya çalışsanız da eminim yazarlar olarak e, Türkiye'nin o zamanki hali var.
Evet.
Ee, onu çok iyi e, gözlemlemişsin. Eline sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Peki bunun ötesinde, yani bu kitabın devamının ötesinde e, gerçekten yazarlık herhalde e, bildiğin bir full time iş,
Evet, tabii.
değil mi?
Yani e, şöyle hani kimi yazar evet hiç yani kitap olmasa da oturup günde beş altı saat bir şeyler yazıyor. Ben hani çok öyle <laughs> olduğunu söyleyemeyeceğim ama e, hani hep bir proje, inandığım, heyecanlandığım bir şey olduğu an zaten hani benim bir tarafım hani şu anki Yasemin oluyor, diğeri tamamen hikayede yaşıyorum zaten.
Peki e, hepimizin böyle bir e, hayal ettiği proje vardır. Mesela ben yirmi altı senedir davet sektöründeyim. Bir e, kafamda bir kurgu var, bir davet var.
Hı hı.
Çok istediğim, yapmak istediğim. Senin öyle bir projen var mı?
Var. Yani şu ana kadar zaten bu benim ikinci romanım. İlk romanım da Karşı Kıyılardan. O da sekiz yaşında bir erkek.
İlk romanı da bana getirdin galiba. Onu da gösterelim, değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
O da bin dokuz yüz yirmi üç mübadelesini sekiz yaşında bir erkek çocuğun gözünden anlatıyor. Ee, ve ben hani biraz da zaten okurlardan da hani beni daha önce okumuşlar da böyle karşı kıyı ve buranın hikayeleri, azınlık hikayeleri, göç hikayeleri gibi insan hikayelerini anlattığımı, e, onlar da biliyorlar. Biraz aslında ben burada devam etmek istiyorum. Hayalime gelince de, e, bunda bayağı o konuyla ilgili yol aldık. Hem Yunanistan'da da çıksın Yunanca olarak istiyorum kitaplar ve böyle evet, yani böyle iki yakada da insanlar hem okusun hem bu hikayeler unutulmasın.
İki Gözüm Despina kitabını.
Hani bunlar birebir, yani bunlar kurgu olsa da bunların benzerleri gerçekten yaşandığı için hayalim aslında ikisinin de Yunanca'ya çevrilmesi ve bir gün, e, ortak yapımda film olması.
Film olması.
Evet.
İki Gözüm Despina'nın kısaca konusu nasıl?
Midilli'de başlayan bin dokuz yüz yirmi üç senesinde, yirmi iki senesinde başlıyor. Midilli'de Türklerin ve Rumların bir arada yaşadığı, fakat o sırada tabii, e, Anadolu kıyametler kopuyor. Hani, e, daha bir Yunanların galibiyeti, bir Türklerin karşı taarruzu.
Evet.
O sırada tüm bunlardan habersiz sekiz yaşında Müslüman bir erkek çocuğu ama annesi Rum, babası Türk. Dolayısıyla o aynı evde, hani onun doğduğu evde hani iki din aynı yastığa baş koymuş. Ve o tabii bu şekilde büyümüş ve en yakın arkadaşı var Despina. Onun için cami ve kilise zaten yan yana. Sonra birden anlamını bile bilmediği bir kelime giriyor hayatına, mübadele.
Ve e, hep birlikte e, onun gözünden bütün bu değişimler, hani iki din bir dile sığmadı her iki yakada da diyordum ben kitapta. Onun gözünden bunun neden ve niçin olmadığının hikayesi ve ailesiyle birlikte mübadeleyle beraber Türkiye'ye gelişleri ve annesinin onlardan ayrılmak istemediği için çarşaf giyip bir Müslümanmış gibi gelmesinin hikayesi.
Gelmez. Valla ben e, buradan Çağan Irmak'a sesleniyorum. <laughs> Çünkü sanki Angeliki ile Mehmet'i en iyi o yapar gibi geliyor bana. E, bir de şurada bir hediyemiz var. Çünkü bundan da konuştuk. Bunun için de çok teşekkür ediyorum. E, bunun ne olduğunu ben bir göreyim.
Rica ederim.
Ondan sonra da sen bize anlat. Şimdi ben bunu okuyamıyorum tabii. Gözlüğümü alacağım. Bir de sen de söyledin gerçi ama söylemesen de ne olduğunu anlayacaktım. Çünkü kitapta geçen bir şey. An- Angeliki ve Mehmet'in kitabında e, geçen bir e, tığ ile işlenmiş e, rakı zarfı.
Angeliki'nin tığ, evet, tığ ile işlenmiş.
Değil mi?
Evet, aynen. Unutma Beni zarfı koydum ben adını. Çünkü yani iki rivayet var. Bir tanesi bunun hikayesinde hani terlemesin rakı ve etrafa su yaymasın diye, ama bir hikaye daha var kitapta da zaten onu oku-, e, dinliyoruz.
Evet.
O da eskiden kadınlar meyhaneye gidem gitmediği, evlerinde oturdukları dönemlerde eşlerinin cebine tığ ile bundan, e, koyarlarmış ki gece, e, ne kadar içerse içsin bir karısı olduğunu hatırlasın ve evine dönsün diye gecenin sonunda.
Hatırlı. Yani bugünkü e, WhatsApp'tan mesaj alıp neredesin? Eve kaçta döneceksin?
Evet.
<laughs> E, <laughs> iki, iki mavi tek çevrim içi misin?
Evet, iki mavi tik oldu mu olmadı mı ya?
Değil misin? E, hangi meyhanedesinin? Eski hali bir tığ zarf. Ben bu güzelliklerin kaybolduğunu düşünüyorum gerçekten. E, onun için bunu yaşatmak e, bence de çok önemli.
Evet.
E, ben de e, geldiğimden beri onun için e, bana e, gelen en büyük yorumlardan ve gerçekten bu YouTube'un ve benim Instagram'da bu kadar faal olmamın sebebi e, narsisizm değil. E, bunun tek sebebi e, gerçekten e, arkadaşlarımdan, dostlarımdan ve takipçilerden aldığım İstanbul'u e, sizin gibi İstanbul'da yaşamak lazım deniyor.
Doğru.
Çünkü gerçekten insanlar belki de İstanbul sevgisinde e, hiçbir kayıp vermediyseler de tembelleştiler.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
E, tabii çok değişti şehir. Tabii çok farklılaştı. Tabii ki bir görsel ve e, e, Ses kirliliği var ama e, İstanbul'un Asmalı Cavit gibi e, yaşayan eski İstanbul'un bir sürü köşesi var.
Doğru. Var, evet, ve onlara da sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Ben de öyle.
Yani biz bunu devam ettirmedikçe zaten yeni nesiller hiç bilmeyecekler.
Hiç bilmeyecekler.
Yani benim böyle dönüp dolaşıp bu tip konulara eğilme isteğim de bu aslında. Yani ben bu hikayeye başlarken de hani şimdi kitapta şarkılar da var biliyorsunuz. Hani aynı şekilde şarkılar, hani eskiden çok kıymetli şeyler vardı ve olabildiğince bunları unutmayalım birbirimize, ki gerçekten ben çok mutlu oldum yani sizin konuğunuz olmak benim için, çünkü takip ediyorum sizi ve gerçekten de çok keyifli bir hesap.
Ondan da konuşmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, yani böyle birbirimizle dayanarak, e, destek olarak bu güzellikleri, bu eskide yaşanmış işte bu tip mekanlara giderek bunu biraz ilerletmemiz gerekiyor, unutturmamamız gerekiyor bence de.
Evet. Evet. Bence de öyle. O zaman benim zaten çok sevdiğim birkaç tane e, e, cümleyle kitabı çok e, ele vermeden bir şeyden bahsedelim.
Tamam.
Müzik dedin. Gerçekten e, o dönemin detaylarına girdiğini biraz önce söylemiştin. Yani saç tarzından giyime, işte Beyoğlu'nun krokisine kadar.
Hı hı.
E, müziğe de eğildin.
Evet.
O konuda ben de çok hassasım. Çünkü e, rakı e, keyfi e, yapan e, ve bu müzikleri dinleyen bir ailede büyüdüm ben de.
Hı hı.
Şunu soracağım. E, o dizeleri hatırlıyor musun? Ben sana yazmıştım hatta. E, ben dilim döndüğü kadar söyleyeyim. Keşke kitapta e, işaretleseydim ve söyleyeydim ama şöyle bir sahne var. Sanırım yine Mehmet'in Angeli- Angeliki'yi görmek için e, fırsat kolladığından bir gece meyhaneye gidiyor arkadaşlarıyla.
Hı hı.
E, başka misafirler de olacak ve babası Angeliki'ye e, gecenin hazırlığından bahsederken e, özellikle bir şarkıdan bahsediyor ve o şarkıyı koymayı unutma diyor.
Evet.
Çünkü loka, e, tavernada bir gramofon var ve taş plaklar var, değil mi?
Evet.
Şimdi o taş plaklardan birini koymayı unutma diyor. Şarkının ismini söylüyor. Angeliki, e, o tarafını tam hatırlayamıyorum ama Zeki Müren mi koysam gibi e, bir e, bir e, düşüncede.
Hı.
Fakat bunun Müzeyyen Senar olması gerektiğine karar veriyor ve sanıyorum baba bunu söylüyor.
O Mehmet'in babası.
Mu? Mehmet'in babası söylüyor.
Evet, onun orada Zeki Müren ve Müzeyyen Senar karşılaştırması var.
Evet. Ben kitapta bana en çok dokunan bu oldu. Çünkü ben buna benzer e, e, kelamlarla büyüdüm. E, diyor ki Zeki Müren diyor e, müthiştir diyor.
<laughs> Ben
Bu şarkıyı çok iyi yorumlar diyor ama sahnede yorumlar ve sen bir seyirci olursun diyor.
sahnededir.
Ama Müzeyyen Senar diyor aynı şarkıyı okuduğunda ne diyor?
Sanki masana oturmuş gibidir mübarek. Sanki birlikte oturmuşsun, saatlerdir dertleşmişsin de o da içlenip senin için bir şarkı okumuş.
Şarkı bitince kalkıp kadehini tokuşturursun.
Yani Müzeyyen Senar'ın ne kadar samimi olduğundan bahsediyor.
Evet,
Bizim de amacımız samimi ve sahici olmak.
kesinlikle.
E, dolayısıyla e, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim gerçekten.
E, yolumuz kesişti, artık bir daha ayrılmayız.
Evet, lütfen.
İnşallah bir araya geliriz tekrar.
Kesinlikle. Çok sevinirim.
Ben ikinci kitabımı okuyacağım. Birinci kitabı da gerçekten tavsiye ediyorum. E, bu bir kitap tavsiyesi değil, bu bir e, geçmişe ve bir albüme, hayat albümüne, işte yaşınızın kaç olduğunu bilmiyorum seyredenlerin ama ya kendinizden bir şey bulacaksınız, ya annenizden bir şey bulacaksınız, ya anneannenizden bir şey bulacaksınız. İnşallah bu kitabı e, hep birlikte okursunuz. E, bunun bir sonraki adımı olacak. E, ben bunu e, bir şekilde sizlerle yaşamak istiyorum. Bunu da birlikte konuştuk. E, İnşallah bir gün e, bir rakı sofrasında birkaç misafirimizi ağırlayıp bu kitaptan konuşabilmek isterim. Bu bir book club değil ama bir cinsini yaşarız inşallah. Çok teşekkür ediyorum Yasemin.
Evet, inşallah. Ben de çok teşekkür ederim gerçekten.
İyi akşamlar. <laughs>